Selam arkadaşlar. Evet, yine ben. Keyifleriniz nasıl geçiyor, iyi mi? Benimki iyi. Bugün Fortnite'te challenge yapacağız. Ne challenge'ı mı? Işın kılıcıyla hayatta kalacağız. Evet. Şöyle bir kural koydum. Taramalı ve tekli silahlarda kullanmayacağım. Ve sadece pompalı ile ışın kılıcıyla kullanacağım. Yani hayatta kalacağım. Bunu başarabilirsem çok iyi olur. O zaman challenge'ıma geçelim. Let's go. Bir şey diyeceğim ben. Buradan nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim? Oh hell no. Oh hell no. Oğlum nasıl ineceğim ben? Ananı satayım. Yine korkutacağımı zannettin ha? Oğlum ben nasıl ineceğim buradan? Ulan birinci olsam ne mutlu olurum ya. Var ya, ışın kılıcıyla pompalı sadece bak. İkili. Yeah, let's go. Let's go. Ulan arabayım ya, araba araba. Düşünsene arabayım. Hiçbir şey yapmadım. Çok ayıp ettim. Dostum hadi hop. Boom. Let's go. Bunlar bot bot. Ya boom. Oh. Boom. Let's go. Let's go. Boom. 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 Güzel güzel. Güzel gidiyoruz. 6 kill. Hey maşallah, ne ara 6 kill oldu. Oh, oh, oh hell no. Oh hell no. Oh. <laughs> Aa! Kim sıkabilir bana? Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Hiç. Hiç adam neyle geliyor, manyak adam. Hadi dostum. Hadi. Hayır hayır. Aa! Aha. Ulan ne güzel iyi gidiyordum. Bozdu ya, bozdu, neyse neyse. Challenge'ımıza bozmayalım, devam edelim. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Sakın. Bir araba bulursam çok iyi olur. Nerede, nerede, nerede? Şu binanın içinde galiba. Oo, oo, yapma ya, yapma ya. Hayır. Ne? Oğlum ne oluyor? Hayır. Yuhuu. Bir tane daha adam geliyor.
Aa! Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Aa, az daha ölüyordum. Şuraya. Hayır. Neyse tamam. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Oradan sıkmaya devam etti. Canım düşmedi. O kadar yerden düştüm canım. Ana avradını, ne oluyor ya? Oh, oh hell no, oh hell no. Oh hell no. Oh. Nasıl kaçırabildim? Nasıl kaçırabildim? Oğlum şunu hazine diye gördüm. Hazine diye gördüm bunu. Bak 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 bak. Sen nereye sıkıyorsun? Manyak mısın ya? Ah be. Araba olsa da araba yok, hiçbir şey yok. Yürüyerek gidiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ah! İçinden geçtik. Let's go. Oh hell no. Oh. Come on man. Oh. Yeah. Yeah. Bana gelme, bana gelme. Sakın bana gelme. Ah! Ne oldu? Canım niye azaldı? Buraya gel, buraya gel, buraya gel. <laughs> Vur artık. Vurmuyor ya, çıldıracağım. Vur ya, vur, tıklıyorum. Tıklıyorum. Efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı. Gel buraya dostum, gel. Bir bomba klat. Yeah. Ha, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Aldın mı boru? Neyse, dur, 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 dur. Bir canımı şey yapayım. Dostum, dostum, dostum. Bana ver. Ha. Hadi. Çok iyi. Hayır, hayır. Of! No!
<laughs> Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone.